Arkadaşlar merhabalar. Kod Fatima on üç devam ediyor. Sorularınız geliyor. Sorularınızdan e, en önemlisi kadim devlet, e, devletin ne anlama geldiğini soruyorsunuz. Şimdi bunu açıklamak biraz zor. E, çünkü şimdi üç tane devlet vardır. Biri görünen, yani şu politikacıların, siyasetçilerin, hükümet dediğimiz göz önünde olan devlettir. E, diğeri bu devletin e, arkasında bir derininde bulunan kişilerden teşekkül etmiş devlettir. Kadim devlet ise e, bunların en arkasında, yani en derininde olan devlettir. Şimdi e, tabii ki bunlar görünmez. E, bunların özellikleri, bilgileri, sahip olduğu ilimler çok farklıdır. E, mesela ben bu projeye başladıktan sonra e, Japon ulusuyla alakalı kısıtlı bilgim vardı. Hatta e, orada bahsettiğim konuların hiçbirini bilmiyordum. Fakat zaman geçtikçe, araştırma yaptıkça e, bu her ülkenin kendine has bir kadim devleti olduğunu öğrendim. E, Japon ulusunun evet kadim devleti var. E, onların da kendine has e, bir e, derinlikleri, bir geçmişleri var, bilgi birikimleri var. E, şimdi zaman ilerledikçe e, bunlarla e, ister istemez bir e, manevi anlamda da olsa temasınız oluyor, olacaktır. E, siz onları tanırsınız, onlar sizi tanır. Fakat mesela ben e, Japon kadim devletinden sadece bir şey isterim. O da bana güvenmelerine. Ben para istemem, şunu istemem, makam istemem, şu hiçbir şey. Kendi devletimden istemiyorum ki onlardan isteyeyim. Fakat e, güven olursa e, bu benim için e, altından, elmastan, şundan bundan çok çok daha değerli. Şu anda mesela öyle bir konum içerisindeler ki karmaşık bir durumdalar. Şimdi bu karmaşık durumdan e, çıkabilmeleri için e, onların kendine has sırları vardır. Mesela e, Japon Kadim Devleti'nin ana sırrı Anadolu'dadır. Şimdi bunun e, çözümlenmesi gerekiyor. E, fakat e, şimdi bu sırları açığa veremezsiniz, anlatamazsınız. E, onun için e, bunu farklı bir e, yöntemle, istişare yoluyla e, halledile, halledebilirsiniz. Tabii bu isteğe bağlı. İlle de e, bunu halledeceksiniz, bu bir çözüme kavuşturacaksınız diye bir olay yok. Karşıdan bir istek olursa siz de elinizden gelen yardımı yaparaktan e, karşı tarafa yardımcı olursunuz. E, şu anda mesela öyle bir durum var. E, ne yapacağımı bilemiyorum. Çünkü e, karşınızdaki sizi gelip e, ziyaret etmezse e, sizin de e, bu konuda yapabileceğiniz e, bir çözümünüz, bir işiniz olamaz. Evet, kadim devlet böyle bir şey. Yani tüm bir ülkenin, e, bir devletin bin, iki bin, üç bin, beş bin, on bin yıllık e, geçmişini içinde barındıran e, insanlar topluluğunun oluşturduğu devlettir. Bunların tabii ki sayısal teşekkülleri var. Her devletin, kadim devletinin sayısı farklı farklıdır ve yılları da farklıdır. Bazıları bin yıllıktır, bazıları sekiz binlik, on bin yıllıktır. Mesela Türk Kadim Devleti e, inanılmaz, inanılmaz bir e, şeye sahiptir, e, geçmişe sahiptir. Herkes iki bin, üç bin yıllık diyor ama değil, değil, değil. Yani kesinlikle ben azami söyleyeyim iki yüz bin yıllıktır. Çünkü bunu e, Mu kavmine kadar bunu dayandırabilirsiniz yani. Onun için e, bu tür e, konularda e, çok fazla e, bilgi yoktur. E, bilgi edinilen bilgiler de genellikle e, sizin araştırmanız ya da onların e, sizinle e, farklı bir e, boyutta temas kurmalarıyla e, mümkün olabilir. Evet, e, umarım e, yeterince açıklama yapabilmişimdir. E, beni takip edenlere, te- takip edenlere teşekkür ediyorum. Onları Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın, kalbiniz nurla dolsun. Görüşmek üzere.